Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den Tielemans için teklif. Transferde sürpriz isim devrede. Fenerbahçe orta saha transferi için Youri Tielemans'ı gündemine alırken Belçikalı yıldız için kulübü Aston Villa ile temas kurulduğu ve resmi teklifin yapıldığı iddia edildi. Orta sahaya takviye için çalışmalar yapan Fenerbahçe'de Aston Villa'nın Belçikalı ön liberosu Youri Tielemans'ın adı ön plana çıkmaya başladı. HT Spor'un haberine göre Tielemans'ın transferi için yapılan görüşmelerde ilerleme var. Aston Villa'nın bonservis bedeli beklentisinin yüksek olduğu ancak pazarlıkların sürdüğü iddia ediliyor. Haberde Fenerbahçe'nin Belçikalı yıldız için resmi teklifini İngiliz kulübüne ve oyuncuya ilettiği aktarılmış. Öte yandan Sarı lacivertli takımın golcüsü Jhon Duran'ın bu transferde devreye girdiği ve eski takım arkadaşı olan Tielemans'a Fenerbahçe ile ilgili bilgi verdiği öğrenildi.